İkinci yarının ilk resmi maçını yaptık. Yani 17 maçın ilkini yaptık. İyi başlayıp iyi bitirmek istiyorduk. Tabii sezonu da iyi bitirmek istiyoruz. Bugün maçı iyi başlayıp iyi bitirdik. Oyun içerisinde artılarımız, eksilerimiz vardı ama daha fazla doğrularımız vardı. Kazanma isteğimiz önemliydi. Ama verdiğimiz pozisyonlar eksik taraflarımızdı. Takım olarak ciddiyetle, oyun disipline bağlı olarak yeteneğimizi oyun anlayışı içerisinde kullanmaya çalıştık. Artısı fazla olan gollerin olduğu ama kaçırılan gollerin olduğu gibi rakibe verdiğimiz pozisyonlar vardı. Rakibin de oyun anlayışı gayet iyiydi çünkü pas yaparak çıkmaya çalışıyordu bizden çekinmeden. Onu baskıya dönüştürdüğümüz zaman olumlu işler yaptık ama çıktıkları zaman da tehlikeli oldu. Bu işin artısı eksisi buydu. Bütün oyuncuları tebrik ediyorum. Taraftarımız çok güzel destek oldu. Hem tribünü doldurdular hem de sahaya olumlu katkı yaptılar. Maç olarak iyi oldu. Sadece Rhodolfo'nun sakatlığına üzüldük. Hakikaten üzüntü verici. Dolayısıyla hem üzgünüz hem sevinçliyiz.